Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir seriye başladık. Hem evli hem de eşyalı başladık. Modlar yükledim. Şaka şaka. Türkçe arkadaşlar ve şey var. Texture pack. Ben bunu buldum, çok şaşırdım. Çok iyi. Çok iyi. İşte benim odam böyle. Burada televizyonlar. Özel kasa. İçinde arkadaşlar elmaslarım var. Şaka şaka. Sadece tabela. Gözüm gitti ya. Neyse. Şunu bir kapatalım. Aslında bu yeni bir seri değil ama öyle yapacağım. Bu eski server yine siliniyor. Ben de niye siliniyorsa at yaptım. Benim bir de köpecik var. Nerede o? Köpek atıl. Atıl. Neredesin? Şöyle bir etrafı gezelim. Bu arada arkadaşlar iki tane boş oda var. Buraya benim yatak odam. Bunlar var. Texture pack'ten dolayı şöyle bir bakayım. Ha, elmas. Elmas da değişikmiş lan. Güzel bir texture pack. Arkadaşlar bir de deri kask. Bunda gözlük. Gördüğünüz gibi çok şekil durmuyor mu ya? Neyse böyle devam edelim. Deniz şansı. Green ikinin ismini unuttum, o yüzden yapamadım ya. Her neyse. Arkadaşlar bunda kılıç çok havalı gözüküyor. Bir de ip incecik. Şöyle bir gidelim. Benim ana Atıl orada kaldı. Kurtumun ismi Atıl ama kurt yok. Bu arada arkadaşlar böyle lambamız var küçük. Bunlarda hiçbir şey yok. Bir de şunda da oynayacağım da. Benim kurtum nerede? Atıl. Atıl nerede? Lan? Kurt gitti. İyi mi? Kurt kayboldu. Çaldılar. Çaldılar. Nerede lan bu kurt? Heh, burada. Bu arada arkadaşlar bu texture pack'te köpek çok güzel olmuş. Gördüğünüz gibi. Kalk bakalım. Gidiyoruz. Buralar dümdüz gördüğünüz gibi. Evin kapısını da kapatalım. Bu arada arkadaşlar müzik kutusu böyle. Çok şekil olmuş. Şöyle bir çıkalım. Atıl kurt geliyor mu? Heh, ışınlandı. Şöyle bir gezelim.
Dur, bu ne? Kırmızı gül. Şu. Bu dönüştürülüyor mu? Açık gri güzel. Şimdi gel lan. Açık gri oldu. Gel. Biraz balık tutalım. on beş oldu bende. Kurtla beraber balık yakalama keyfi. Burada balık çok zor geliyor. Çekelim gidelim şuradan. Ee, nerelere gidelim? Ben buraya da düzleştireyim bir. Yalnız hayvanlar çok kötü olmuş. Mesela inek böyle. Ama tavuk çok tavuk çok değişmiş. Ördek olmuş tavuk. Eti nasıl lan? Unuttum. Abi yalnız çok şekil durmuyor mu? Şuna da bir tek atak. Bunun eti garip. Garip bir et. İskelet atlar her yeri gene basmış. Nereye maden yapalım bu arada? Dur ya. Şuradan bir bahçeye gidelim. Madeni ben şuradan bir yerden yapacağım. Oha, büyüyor. <laughs> Yalnız çok şekil olmuş ya. Oha, zaman değiştirme güçlerimiz var. Hı, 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 hı. Gel. Neyse. Kapılar da çok güzel olmuş. Şeydir. Shader gibi ama değil. Bir de bunun plastiği, plastik var. Plastiği var. Çok kötü o. Toprak filan. Ama toprak bununla güzel. Ben kürek yapmayı unutmuşum lan. Ben bunları kazıyorum ben. Dur, nimetle de kazmayak. Neyle kazak lan? Boş elde. Şöyle bir kazalım. Hadi. İkisinde de verimlilik bastım.
Oo, kırık taş çok güzel. Yalnız bende meşale yok. Of, aya bak be. Yarım ay. Kurt niye dışarıda lan? Oha, fark ettiniz mi? Bir yanı siyah. Bildiğimiz ay olmuş. Yoksa dolunay mı olacak? Herkes kurta mı dönüşecek? PlayStation'ımızı da oynayalım böyle. Yalnız çok şekil değil mi televizyonu ya? Bir de şura parlıyor ya, aynı gerçekteki gibi. Şunları da bir kapatalım. PlayStation'ımızı kapatalım. Boş oda ama içi dolu. Çünkü birini misafir almaya düşünüyorum. Yoksa açık mı? Değil. Şurayı da bir kapatalım. Buraya almayı düşünüyorum seriyi ama o da bayağı büyük olur ya. Belki hiç gelmez. Seriye yani. Dur şurayı bir açalım. Ben video dışında oynamıştım. Bir de bunları bul bunları buldum. Yani eski şeylerimi aldım. Dur lan. Hı. Haritayı ben aldım mı ki lan? Neyse. Şuradan bir çıkak. Birilerimizi buraya koyalım. Ivır, ıvır zıvırlarımızı buraya. Hmm, dur. Demir külçesini şuraya. Şuraya bir yap. Hı. O harita bunda da şekil. Dur. Hmm. Neyse bir yatalım. Şu ışıklarımızı açalım. Kırsam mı lan şunları?
Neyse yatalım. Dur. Yatmadan önce ışıklar söndürelim. Tasarruf yapalım. Camlar bunda da şekil. Hmm. Ne yapalım? Bu seri böyle geçsin. Böyle seri değil de bu bölüm. İleriki bölümlerde buralara inşaat yapacağız. Her şeyi yapacağız. Yani dur. Son hmm. Ya da atımın ismi Şanslı. Baya bir de kalbi var. En iyi atlardan biri. Nadir bulunan bir at. Eşek bulamadım. Bulsaydım alacaktım ama eşek bulamadım. Şöyle gönderelim de yine boşver. Şöyle bir çıkalım. Kurdumla bitireyim videoyu. Köpek bana bakıyor, uyuz oldum. Seyircilere bak lan, bana değil. Lan buraya. Lan bana değil. Dur şuraya bakayım da. Tövbe estağfurullah. Neyse. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler ve başka bölümde görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Bay bay. Kapatamadım lan videoyu. Bay bay. Bye bye. Lan. Neyse zıplayarak videoyu bitireyim. Evet arkadaşlar, bay bay. Bay bay. Lan bir.